Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, bu gece Ramazan-ı Şerif'in yirmi altıncı gecesi inşallah. Bugün yirmi beşinci günüydü. Yarın yirmi altıncı gün olduğu için bu gecede inşallah yirmi, yirmi altıncı gece ve bu geceye özel bir namaz var. Yine muhteşem bir namaz arkadaşlar. Bu namazdan bahsedeceğim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Bu gece bir kimse iki rekat namaz kılsa, her rekatında bir Fatiha, bir Ayetel Kürsi ve üç İhlas okusa, kıyamet günü o kimseye öyle bir taç giydirirler ki, bütün mahlukatların sayısınca dil olsa onu tasvir edemezler. Yani çok büyük bir müjde var yine bu namazı kılanlar için. Bu yüzden bu gece arkadaşlar bu namazı kılmaya çalışalım. Şimdi namazın kılınış şeklini detaylı bir şekilde sizlere izah etmeye çalışacağım dilim döndüğünce. Öncelikle Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ettim ya Rabbi senin rızan için Ramazan-ı Şerif'in yirmi altıncı gecesi kılınacak olan nafile namazı kılmaya. Allahu Ekber. Sonra Subhaneke okuyorsunuz. Subhaneke'den sonra Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim deyip Fatiha okuyorsunuz arkadaşlar. Fatiha'yı okuduktan sonra besmele çekip bir Ayetel Kürsi ve üç İhlas okuyorsunuz. İhlasların başında besmele çekmeye gerek yok. Çünkü Ayetel Kürsi'nin başında besmele çekmeniz yeterli. Bunu bu şekilde okuyup bir Ayetel Kürsi, üç İhlas okuyup rüküye gidiyorsunuz arkadaşlar. Rükûda Sübhane Rabbiyel Azim üç adet. Sonra secdeye gidiyorsunuz. Yine iki secde var. Secdelerde Sübhane Rabbiyel A'la okuyorsunuz üçer adet. Sonrasında ayağa kalkıyorsunuz arkadaşlar. Ayağa kalktığınızda besmele çekip Fatiha okuyorsunuz. Fatiha'dan sonra yine bir Ayetel Kürsi ve üç İhlas okuyorsunuz arkadaşlar. Sonra rüküye gidiyorsunuz. Rükûda Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim, Semallahu limen hamide deyip tekrar iki secde yapıyorsunuz. Secdeye gidiyorsunuz. Secdelerde yine aynı şekilde Sübhane Rabbiyel A'la okuyorsunuz üçer kere. Sonra oturuyorsunuz arkadaşlar. Ettehiyyatü Allahümme salli Allahümme barik Rabbena atina ve Rabbena gfirli dualarını okuyorsunuz. Selam veriyorsunuz arkadaşlar. Böylelikle namazı eda etmiş oluyorsunuz. Ve namazın sonunda bu kısmı duaya ayırın. Dua zamanı. Namazın sonunda hemen bitirip kalkmayın arkadaşlar. Öncelikle tesbihat yapın. Yani her namazın sonunda biliyorsunuz otuz üç Sübhanallah, otuz üç Elhamdülillah, otuz üç Allahu Ekber. Bunu her namazın arkasında çekin arkadaşlar. Her namazda olduğu gibi yine nafile namazın sonunda da çekiyorsunuz. Eğer zaten yatsı namazından sonra teravih, vitir ve hemen bu namazı kılacaksanız bu namazın sonunda yapıyorsunuz. Bütün namazın sonu olmuş oluyor zaten.
üç, otuz üç kere Subhanallah, otuz üç kere Elhamdülillah, otuz üç kere Allahu Ekber zikrini çekiyorsunuz ve sonra duanızı edin. E, çünkü çok önemli bir gece. Yarın gece inşallah Kadir Gecesi. Ama Peygamber Efendimiz Kadir Gecesi'ni son on gün içinde arayınız buyuruyor. Bundan dolayı Kadir Gecesi'nin ne zaman olacağı ile ilgili, yani son on gün içerisinde olduğu kesin, fakat hangi gece olduğu konusunda e, o kadar kesin konuşamamış hiçbir kimse arkadaşlar. Ama İslam alimleri Ramazan-ı Şerif'in yirmi yedinci gecesi konusunda ittifak etmişler ve bu yüzden Kadir Gecesi yüzyıllardan beri hep yirmi yedinci gecesi olarak kutlanmaya devam etmiş. Biz de yirmi yedinci gecesi olarak Kadir Gecesi'ni inşallah ifa edeceğiz. Yani yarın akşam arkadaşlar, yarın akşam akşam ezanıyla birlikte orucunuzu açıyorsunuz. Orucunuzu açtıktan sonra vakit girmiş oluyor. Yani Kadir Gecesi vakti girmiş oluyor arkadaşlar. Yarın geceye özel yine çok güzel bir ibadet, çok güzel bir namaz var. Ondan da bahsedeceğiz ve Kadir Gecesi'nde yapmamız gereken başka ne gibi namazlar ve tesbihatlar, zikirler var. Onları da anlatacağız arkadaşlar. Ama bu gece bu namaz çok önemli. Bu namazı mutlaka kılın. Bu namazı kılmak için yani bütün işlerinizi bir kenara bıraksanız gerçekten bu namazı kılmaya değer arkadaşlar. Çok önemli bir namaz. Evet, bu namazı bu şekilde kıldınız. Selamınızı verdiniz, duanızı da ettiniz. Şimdi bu namazı kılanlara İnşallah ne gibi bir güzellik var, ne gibi bir müjde var. Biraz da bunu detaylı bir şekilde anlatalım. Kim bu namazı kılarsa arkadaşlar, kıyamet günü o kimseye öyle bir taç giydirirler ki bütün mahlukların sayısınca dil olsa onu tasvir edemezler. Yani insana giydirilen o taç göz kamaştıracak ve kimse bunu tarif edemeyecek. Bu tacın güzelliğini kimse tasvir edemeyecek, tarif edemeyecek. Yani onun güzelliğini anlatmaya diller yetmez arkadaşlar. O kadar önemli bir taç ve bu namazı kılanlar için verilecek bir taç arkadaşlar. Mutlaka bu namazı kılalım. Zaten biliyorsunuz hafızlar için de kıyamet sonrasında ahiret hayatında taç giydirilecek ve hafızların tacı çok uzaklardan bile görülebilecek, onun aydınlığı, parlaklığı. Tabii şimdi hepimiz, herkes hafız olmayabilir. Bu yüzden hafız olmayan kardeşlerimiz de, hafız olanlar da tabii ki bu namazı mutlaka kılsınlar ki böyle bir güzellikten faydalansınlar. Yani normalde bu hafız olan kişiler için lütfedilecek bir güzellik arkadaşlar ahiret hayatında. Ama bu namazı kılanlar için, yani hafız olmasına gerek yok. Bu namazı kılanlar için ve tabii öncelikle bu inanca sahip olacak bu namazı kılan bir kişi. Yani hadi canım böyle bir şey olur mu, böyle bir saçmalık derse tabii ki de olmaz. Kim inanarak bu namazı kılarsa inşallah, yani o tacı giyeceğine inanarak kılarsa Allah-u Teala da inşallah o gönlünde yaşatmış olduğu o hayali ahirette karşısına çıkartır. Yani bunu rastgele bir söz değil, bu bunu Peygamber Efendimiz buyuruyor arkadaşlar.
Bu yüzden hadisleri hiç küçümsemeyelim, hadisleri önemseyelim, hadislere verdiğimiz değeri daha da arttıralım arkadaşlar ki bizim de değerimiz, kadrimiz yükselsin. Kim Peygamber Efendimizin sünnetine ve hadislerine değer verirse Allah-u Teala onu değerli kılar hem bu dünyada hem ahirette. Hem ahirette daha da Peygamber Efendimiz'e yakın olmuş olur. Hadisleri sırf inkar etmese bile Allah-u Teala bunu ahirette karşısına çıkartır. Peygamber Efendimizin sevgisi de o kişiye ahirette yeter. Çünkü adam hiçbir şey yapamasa bile en azından bu dünyada Peygamber Efendimizin hadislerini inkar etmemiş. Peygamber Efendimiz ne dediyse doğrudur demiş. Tamam, günah işlemeye devam etmiş, hatalar işlemeye devam etmiş ama en azından Peygamber Efendimizin hadislerini inkar etmemiş. Sırf bu amelinden bile cenneti kazanabilir kul. Bu yüzden Peygamber Efendimizin hadislerini siz siz olun, asla küçümsemeyin, inkar etmeyin, kabul edin. İnşallah faydasını, faziletini ve lütfunu ahirette göreceksiniz arkadaşlar. Evet, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları ve bazı bilgileri Instagram sayfamda paylaşıyorum. Instagram'da da çok hızlı bir şekilde yükseliyoruz. Kullanıcı adım tezcan özkaya. Instagram olan herkesi beklerim arkadaşlar. Hepiniz davetlisiniz inşallah. Kendinize iyi bakın. Ramazan-ı Şerif'in yirmi altıncı gecesi hepimiz için mübarek olsun. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.